Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Red Ball oynuyoruz. Ee, kaldığım yerden devam edeceğim. Şimdi şöyle bir şey var. Ben aslında bu oyunu bitirdim. Ee, ama bunu böyle şey yapmak için başladım yani. Sıkıldım, yine baştan yükledim. Yapacağım yine baştan. Ee, oley. O. Bu ne sen? Ha, hatırladım seni. Merhaba. Bombacı Mülayim merhaba. Bombacı Mülayim. Ha. Anladım. Onu da şey yapmamız lazım. Uee. Şimdi bombacı. Hı. Bravo bana. Arkadaşlar, kendimi alkışlıyorum. Yalnız zamanda çık çık çıktık ama konuşamadım da arkadaşlar ya. Merhaba. Merhaba bombacı Mülayim. Hı. Kılıktına. Arkadaşlar yani bu <laughs> kare şeyler bizim soyumuzu tüketecek. Dünyayı da kare yapacaklar. Ya o yüzden biz de onları yeneceğiz böyle. Kareler, artık sizi sevmiyorum kareler. <laughs> Hı? Orada hiç durmadan mı geçeceğiz? Galiba öyle. <laughs> Abi tam ben canım gidiyordu ki o tarafa gitmeye karar verdi. Teşekkürler karıcığım. Ee, yo, yo, yo. <laughs> Hemen geri kaçıyorum abi. O nasıl olacak? Evet arkadaşlar, gittik galiba. Ee, bir canımız kaldı. Yani e, ben bunu pek çocukluğumdan beri beceremiyorum bu fabrikayı. Özellikle ay ya. Ay çok sıkıntı. Bence en sıkıntılısı ay. Bir de fabrikanın şu ışınları. Onun dışında kolay yani. Bence. Ama orada olmuyor arkadaşlar. Ee, öyle işte e, böyleydi. Bir daha can doldurayım arkadaşlar sizin için. Bir daha arkadaşlar sizin için can dolduracağım. Bir video e, bir e, e, beceremedik yani, o yüzden ya konuşamadım ya.
Olmuyor arkadaşlar. Niye olmuyor? İzle bakmamız yok. Hey, olmuyor arkadaşlar. Kaç bölüm yapabildik beraber? İki bölüm bitirdik. Üçüncü bölümdeyiz. Yani fabrikaya güzel bence, fabrikaya göre. Yani. Görüşürüz ve bay bay.